Üzere şu anda tabancanın ucuna bir aparat takılıyor ve takılan bu aparatın tabancanın öldürücülüğünü azalttığı söyleniyor. Baktığımızda evet, deliciliği azaltır çünkü yüzey alanını genişletiyorsunuz o aparat sayesinde. Evet, merminin gücünü de absorbe ediyor sonuçta aktardığından kaynaklı ama yine de giden hedefteki oluşan tahribata bakarsak iç kanamalara sebep olabilir. Kritik bölgelere geldiğinde ölümcül hale de getirebilir. Sonuçta bir oyuncak tabancaya da dönüştürmüyor. Bu kadar zarar vermişken de normal tabanca kullanmak yerine bunu kullanmak çok mantıklı değil. Aynı zamanda da daha sonraki mermiler normal olacaksa zaten hani karşınızda gerçekten silah kullanmaya karar vermiş olmanız lazım. O zaman da bu mermiye ihtiyacınız yoktur diyebiliriz. Türkiye'de zaten bunun kullanımını sivilde kimse yapamaz. Çünkü Türkiye'de bireysel silahlanma konusunda herhangi bir kavgada tabancanızı çıkarmasanız bile olduğu için bile adli mahkemeye çıkarsınız. Bundan kaynaklı o tabancayı kullanmaya da kimsenin cesaret olduğunu düşünmüyorum legal olarak. Polislerimizin de zaten bunu kullanmaya ihtiyaç duyacağını düşünmüyorum. Çünkü zaten yeterince bunun eğitimini alıyorlar. Amerika'da bunu yapmaya çalışırsanız ne olura gelelim. Eğer Amerika'da bunu yapmaya çalışırsan sokakta sen tabancanı o aparat takarsın. Sonra adam sana çıkartır M4'le takar.